Selamun aleyküm arkadaşlar. Ay. Bu benim 30. kayıt denemesi falan yani. Her videoda çok küfür oluyor karşıma, böyle değişik değişik desteler atıyor. Tam bu tazıyı biz ezeriz. Tazıcı. Gel bakayım arkadan ama. Orayı tek avcıyla bırakmayacağım. Şöyle bir Tesla atalım. Tesla ananı sikeyim. Çekmedi çekmedi. Aslında atmasak da olurdu lan. Tamam, o vuracak.
Bıraktım geldim.
Her seferinde göt etmeyi başarıyor adam bizi.
Demişti anam bana, buz olsan erime. Kaldırdım dünya gül dertlerimin yerine.
Ben onu defansif domuz binicisiyle savunmayı düşünüyorum da önünü boş getirmez onu ya. Ama tazı attı tazı. Arkadan gittiği için şöyle çevirelim onu. Çok güzel. O şövalye de orada onu tanklayacak. O zaman ezbere gitti. Şöyle ben bir avcı da bakın. Belli olmaz. Tesla eritir o da. İnşallah eritir inşallah. Şöyle bir tanesini çektik o iskeleti. Tam ya, hasar olarak öndeyiz. Tazıcıya maç kaybetmiyorum. Tazıcı. Tazı oynayan ezik bir insan benim gözümde. Elimle avcıyı kullanmıyorum. Ya da kullanmam lazım onu. Kuleye falan gider şimdi. Patlar şimdi ama.
You're mine!
TP'si yoktu. Tamam. Tamam değil, bir dakika, sıkıntı var. Önceden gittik. Halledeceğiz, halledeceğiz. Ben buna kule vermem amına. Emojisi atsak. Şimdi kanal emojisine de karamızda. Şunu atalım, bir balık atalım.
Şu şeye bakayım bir. Almışım zaten ben bunları, neyse. Bol şans ya. Öpülesi bir insan gibi durmuyor da. Şunu atsak açarım diyeceğim de çok erken attık ya. Bir zahmet açmasın. Ama 10 iksiri de bekleyin. Şöyle tamam, bir tane olsa bile okey. Of, salacak mı oğlum ya? Tam saldı o elektriği. Çok güzel orada. Zıplamayacağı bir şekilde atacağım şöyle. Tam onu boş ver. Ölür zaten kendini kahrından. Tamam ya, yetti bu. İskelet atak şimdi. Kuleye falan döner valla. Tamam, şimdilik şöyle. Tamam, çok güzel.
Şövalye. Kulübe. Hayır. Çok iyi oynadı. Satranç gibi oynadı. Gerçekten. Kaybettik.
Tamam, iki iksir dolmuştu da neyse. Bayağı. Tahmin denedi. Sen o tahminlere alışın. Ezikler anca dener tahmin. Sonra okçu atayım. Kuleye de vuracak. Vursun vursun. Vursun. Şöyle bölsek. Önüne birinci düşebilir miyiz şimdi? Çok güzel. Çok güzel. Fena bir şekilde burada rakibi nasıl cezalandırdığını izliyorsunuz. Şöyle şövalyeyi koydum. Ana kuleyi açtım. Şöyle tamam, elektriği. Evet, tamam. Oy oy oy.
Gel samuray. Tamam adam. Şöyle bir tane atalım. Şöyle elektro gücü atacağım. Top atacak çünkü. Tamam, çok güzel, çok güzel. Ezdik mi onu? Oh, oh. Çok fena, nasıl bunu da ezdiğimi izlediniz. Oo, Türk geldi.
Atatürk! Atatürk!
Geldi. Öpelim. Öpüşelim. Aa, o da öptü. Bir daha öpeceğim. Şurası. Neyle başladı? Şövalye. Biz de şövalye başladık. Bir daha öpeyim. Çok öpmek istedim. Başka ne var? Şöyle öpelim bir de baloncuk. Çok hasar. Hasar diyorum. Çok iksirli ya. Çok savrıyor bu. O fişekçi bize sorun çıkarmasın. Biz onu bir öldürelim. Tam Tesla onu eritecek. Ama tam bu direkten kuleye gidelim. Tamam, iki tane vurur. Biniciyi de öpelim bir. Ona da böyle sevgimizi gösterelim. Nasıl gösterirsin? Şöyle şöyle. Sana değil, sana değil. Biniciye gösteriyorum. Şöyle şövalye. Şöyle iskelet. İksirimiz var zaten. Paketi varmış adamın. Hayda, tam bir şey yapmayacağım. Şöyle bir şey yapmayacağım deyip elektro gücü atayım daha. Çok güzel, çok güzel. Niye ağlıyorsun? Ama niye? Çok güzel, çok güzel oynadık burada ya. Yine mesela çok üstün oynadım değil mi? Çok güzel oynadım bak. Çok güzel. Of bak. Ama bak. Romozuymuş. Oklar bir tahmin koyayım. Tamam. Hadi. Tamam. Çok güzel.
Tesla. Şöyle bir çekelim. Tamam, yeterli. Şöyle atalım. Kötü niyetle atmıyorum zaten. Adam böyle arkadaşça atıyorum bu önerileri. Şöyle. Tamam, şöyle bir daha gidelim. Eğer Tesla gelmediyse geri alma ihtimali yok. Şöyle oklar tamam tamam. Tamam. Öpelim o zaman. Ama sikerim. Ama domaltırım seni. Adını anlasana seni bak. Seni oğlum. Şöyle şunu atalım. Başka ne atabiliriz? Şunu atalım. Çok derin anlamları var. Şöyle seni ezdim. Hiç zorlamadın anlamında ne atabiliriz? Uykuydum, uyudum diyebiliriz. Seni takmıyorum diyebiliriz. Böyle. Neyse bakayım ne zamana kadar devam edecek böyle. Ben hiçbir şey atmıyorum, devam ediyor. Otizm ne? Neyse bir maç daha gireceğim. Ondan sonra kapatacağım. Bu kadar yeter size. Şöyle bir başlangıç yapalım. En sevdiğimdir. Acaba savunacak mı? Şöyle bir domuzumuz zaten adam oynamayacak belli ki. Hiç mi oynamayacak dedim acaba dedim Pekka'yı geç attığı için. Ama anam tamam. Tamam. Şöyle iskelet. Bir tık hasar yiyeceğiz. Bu kadar da yiyek. Çok iksir harcadı adam. Bize böyle çıktı. Tamam. Tesla bitecek. Ben bir daha savunmam. Ama ananın. Ya bu ne ya? Ne destesi oğlum ben? Böyle bir deste hatırlıyor gibiyim de. Çok böyle şerefsiz bir deste ama yani. Neyse ikisini de böyle göte bala kesmiş olduk. Annem yazıyor oğlum yaptın mı diye. Ben ona cevap veririm, bir şey olmaz. Ya şu Of. Ben buna bir şey yapmayacağım şimdi. Bu salak biraz yaklaşınca elektro büyücü atarız. Tamam, çok iyi. Arabadan aldım. Şimdi şunu çeksin zaten savunma büyücüsü varmış. Pasif bir hasar vuralım şöyle iskeletor, şöyle Tesla, şöyle şövalye falan. Basit. Basit. Ezik böyle topladım 16. Kendisi de biliyor ne kadar böyle ezik olduğunu, ne kadar böyle batak bir insan olduğunu. LGBT bilemediği kendisi de biliyor yani. Haberi var bunun. O şövalye. Yo yo, ezeceğim oğlum seni sen. Boşa oynuyorsun şu an. Basit. Goblinler bir tık saçma olmadı mı ya? Domuz sizi de bitirin artık. Kurtaramazsın yani. Kurtaramazsın. Zavallısın sen. Zavallı böyle ezdim işte. Oğlum niye böyle bir enerji atma gibi abi balığını oynattın Allah. Neyse ya. Of. Onun o. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yani ilk önce oha. Şunu da açayım. Oğlum dünya yüzüme güldü. Ben bir kapanıştan önce bir şeye bakacağım. Telefon kasıyor ya. iPhone 12'den oynuyorum, telefon kasıyor böyle. Bir dakika. O elektroyu maxlayabiliyoruz. Şöyle. O 15 level yaptım onu da videoda. Yükselt. Of. Bu da elit oldu. İlk önce şuradaki kutular mı açsak? Kutu mutu ne varsa. Bakalım. Hoppa, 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 hop, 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 hop çıkarttık. Bu ne abi? Buna güveniyorum bak, 13 yazdı. Taş güzel. İksir golemi güzel. Tesla tamam.
Ama efsane sanmıyorum yani. Daha yükseltemiyoruz herhalde. Yükseltemiyormuşuz. Bakayım 15 seviye ne kadar asil duruyor ya. Destemiz de yükseldi bir tık. Neyse ben şimdi şu videoyu şuradan kapatıyorum, sonlandırıyorum.